Ustalarım merhaba. Bugün Bahçeşehir ikinci kısım Cadde Flora sitesindeyiz. Burada bir tamirhanemizi komple devrediyoruz. Bakın parça parça vermiyoruz. Komple devrediyoruz. Bir tane P T S iyi durumda liftimiz var. Bir tane yarı otomatik hidrolik liftimiz var. Burada gördüğünüz bu dolapların hepsi tıka basa dolu. Haricinde kirkolar, şanzıman kirkosu, calaskal, motor toplama gibi burada görünen bütün ekipmanlar var. Onların dışında, dışında içeride yine gırtlak dolu dediğimiz gibi ustalarımızın doldurduğu üç adet tezgah var. Bunun içinde özel B M W'nin bütün e, sente aparatları, gördüğünüz gibi akü şarjlar, A R M'nin şöyle büyük binlik somon sökmeleri olsun, e, yağ ekipmanları, sökme aparatları, su kaçak tezgahı, dolu dolu bir tezgah. Burası iki yüz yetmiş metrekare, alt katta ve önünde, e, önünde on araçlık özel otoparkı var. Bu şekilde ustalarımız tamamen devrediyor. Bakın tekrar söylüyoruz, parça parça satmıyoruz, kesinlikle tamamını, e, komple dükkan olarak devrediyoruz.